Merhaba sevgili seyirciler, sizlere şimdi Ankara Şereflikoçhisar'dan sesleniyoruz. Orta Doğulular Eğitim Kurumlarındayız ve işletmemizin, firmamızın müdürü Oktay Bey ve eşi Buse Hanım yanımızda. Öncelikle programımıza hoş geldiniz ikiniz de. Kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
İsmim Oktay. Orta Doğulular Eğitim Kurumları Şereflikoçhisar Şubesi kurum sahibiyim. Aynı zamanda kurumun müdürüyüm. Aynı zamanda edebiyat öğretmeniyim.
Çok güzel. Peki Buse Hanım, biraz da kısaca sizleri tanıyalım. Seyircilerimiz sizleri de bir tanısınlar.
Evet, merhaba. Buse Eser ismim. İngilizce öğretmeniyim. Eşimle beraber bu güzel kurumu en iyi şekilde yürütmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Biz buraya geldiğimiz zaman sizden hangi eğitimleri alabiliyoruz? Neye yönelik bir eğitim veriyorsunuz daha çok burada?
Kurumumuzda özellikle lise grubu, ağırlıklı üniversiteye hazırlık, TYT ve AYT kursları veriyoruz.
Kayıt olmaya geldikleri zaman aslında çok güzel bir şeyden bahsettiniz bana biraz önce. Bu konuyu da birazcık değinmek istiyorum. Velilerle kaynaşmanız açısından ya da öğrencilerle bir kaynaşma açısından hangi hizmeti alabiliyorduk biz burada sizden?
Tabii şöyle, biz sadece öğrenciye hizmet vermiyoruz burada. Öğrenci burada geliyor, ders çalışıyor, dersini dinliyor ama eve gittiği zaman biz öğrencinin ne yaptığını bilmiyoruz. Ailede çalışan oluyor, hani her zaman gelip bize söyleyemiyor. Biz de bu sene şöyle bir şey yaptık. Öğrencimizin ev ortamını görelim, çalışma ortamını görelim diye öğrencilerimizin hepsine ev ziyaretinde bulunduk. Odalarını gördük, çalışma masalarını gördük, akıllar verdik, veliyle kaynaştık. Zaten bizim velilerimizle iletişimimiz gerçek manada kuvvetli. Hani bu şekilde velilerle de iletişimimiz sağlam olduğu için öğrenciyle beraber aslında biz veliye de hizmet vermiş oluyoruz.
Bu aslında her kurumda karşımıza çıkan bir şey olmadığı için ben burada çok şaşırdım. İnanıyorum ki seyircilerimiz de zaten şaşkınlıkla dinlemiştir. İzleyicilerimiz, seyircilerimiz, velilerimiz veya öğrencilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse hangi sosyal medya hesaplarından ulaşabilirler?
Instagram hesabımızdan ulaşabilirler. Şereflikoçhisar Kurs Merkezi, Orta Doğulular diyerekten aratırlarsa ulaşabilirler.
Hani sadece Instagram hesabımızdan değil, Orta Doğulular Eğitim Kurumları diye girildiği zaman genel merkezin sitesinden bizim telefon numaralarımız, adresimiz her şekilde orada da kayıtlı.
Türkiye'nin her yerinden bu eğitim kurumuna istediğiniz anda ulaşabiliyorsunuz açıkçası sevgili seyirciler. Peki, bu güzel röportaj için ben ikinize de çok teşekkür ediyorum. Seyircilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Eğitim doğuştan başlar, ölesiye kadar devam eder. Biz de bunun içinde bir damla olmaya çalışıyoruz. İnşallah öğrencilerimize ve velilerimize faydalı oluyoruzdur diye düşünüyorum.
Ben açıkçası öyle düşünüyorum bu röportajdan anladığım üzere. Peki sizlerin son olarak söylemek istediği bir şey var mı?
Teşekkür ederim herkese. İsteyenler dediğimiz gibi ulaşabilirler bizlere.
Çok teşekkür ediyorum. İkinizin de ağzına sağlık. Sevgili seyircilerimiz, eğitime önem veren velilerimizi özellikle buraya ben davet ediyorum. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.